Merhabalar. Çoklu Vaviyen anahtar bağlantısı nasıl yapılır? Darbe akım rölesi, bir adet darbe akım rölemiz var. Darbe akım rölesi 220 ile çalışıyor. Yani bobinleri 220 ile çalışıyor. Bir tane kapalı kontağı var, 2 numaralı. Yine burada bir tane açık kontak var, 1 numaralı. A2 bobin bacağı ve A1 bobin bacağı. A1'e faz veriyoruz, A2'ye nötr veriyoruz. Hani birden çok biliyorsunuz Vaviyen anahtar iki anahtar ile çalışıyor. Ara Vaviyen anahtar 3 anahtar ile çalışıyor. 3'ten fazla alıcıyı bir yerden, 3'ten fazla yerden alıcıyı kontrol etmek istiyorsanız, lambayı kontrol etmek istiyorsanız darbe akım rölesi kullanmanız gerekiyor. Yani 4, 5, 6, 7 tane bir anahtarla lambaları kontrol etmek istiyorsanız her yerden yaktığınızda yanacak, söndürdüğünüzde sönecek bir sistem kurmak istiyorsanız çok basit bir şekilde hani kurulumunu yaptım. Şu an buradan bir tane faz alıyoruz. Sigortadan aldığımız fazı darbe akım rölesinin açık kontağına, 1 numaralı kontağa giriyoruz. 1 numaralı kontaktan tekrar bir çıkış alıyoruz ve start butonuna gidiyoruz. Start butonunun çıkışını şu kablo, start butonunun çıkışı tekrar geliyor ve A1'e giriyor. Bobin bacağına giriyor. Ve bunu çoğaltabiliyorsunuz paralel bir şekilde. Yani seri yaparsanız çalışmaz. Bakın hani paralel yapmanız gerekiyor. Yani startın girişinden ve çıkışından birer tane kablo alıp tekrar bu starta girmeniz gerekiyor. Eğer ki hani seri yaparsanız ikisine de birlikte basmadığınız sürece çalışmaz. Ama paralel yaparsanız her ikisi de birbirinden bağımsız bir şekilde çalışacaktır. Yani buradan yaktığınızda buradan söndürebilirsiniz. Yine buradan yaktığınızda buradan söndürebilirsiniz. Bu mesela 16 amperlik bir darbe akım rölesi. 16 amperlik bir darbe akım rölesiyle yani onlarca lamba çalıştırabilirsiniz. Lambanın bir tanesi ne kadar işte 12 watt, 13 watt bir şey yani. 1 amper 220 watt 1 amper olduğuna göre düşünün arkadaşlar, hani 1 amperle bile yani onlarca lamba çalıştırabiliyorsunuz. 16 amperle dünya kadar lamba çalıştırabilirsiniz. Bağlantımız basit bir şekilde buradan hani nötr barasından nötr aldım. Klemensinden. Toprak bağlantımız yine lambaya kullanabilirsiniz ama lambada toprak bağlantısı yapmadım.